Frul Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle izleyici haritalarının yeni bir bölümündeyiz. Ve bugünkü yine map'i oynayacağız. Yapana da şimdiden teşekkürler. Hemen uzatmadan başlayayım. Blok kırma, Game Mode 1 yazma, spawn point serbest. Bunlar kurallarmış. Yapan Ali Geçermiş yapan kişi. Kanalı Game Rule Gaming. Bu map Frul Gaming'e yapılmıştır demiş. Güzel, oynayalım. İki oyunda anlayacağın chest'i. İkinci oyunda anlayacağın chest demiş. Oyun sonu buraya bas demiş bir de. Her şeye başlamış video falan güzel. Oyunlar parkur. Hemen Game Mode 0. Parkuru yapalım bir. Basite benziyor galiba. Ama çit var. Tabii ki her zaman gibi. Şundan. Lan ben niye çitlerde böyle heyecanlanıyorum ya? Harbiden çok heyecanlı oluyor çitlerde. Yani nedense tek çitlerde. Yani çitin üstünde durmak çok zor geliyor bana. Ve drop girdiler emin. Şöyle hadi. Hadi yapacağım lan. Şöyle normal zıplasak oluyor mu? Evet, normal zıpladım. Güzel. Diğer bölüm parkur. Ha, parkur iki bölümden oluşuyor galiba. Orada barışçıl alayım. Onun hakkında bir şey söylenmedi galiba. Evet, tek blok şeylerde çok zorlanıyorum nedense. Heyecandan mıdır nedir bilmiyorum. Lan. Hay. Hadi o lan yeter. Şuradan bir daha. Hadi yapacağım. Hop hop hop. Güzel yaptık. Başlangıca git. Evet, parkuru bu kadarmış. Güzel. Dropper. Bu ne? Bir dakika. Dropper. Abi belki dropper bilmiyorsundur. Anlatayım abi. Dropper'da bir chest'e full diye koydum. Onu bul ve Patient playamaz. Neyse. Ve lobideki chest'e koy. Ben sana eşli kazma verdim. Onunla kaz, başarılar, kolay gelsin. Yalnız dropper bu mu oluyor bilmiyorum. Hapşurasım geldi. <coughs> Neyse, kusura bakmayın, hemen devam edeyim. Ortadadır büyük ihtimal yani. Genellikle hep ortada oluyor. Ben de ortaya doğru ilerleyeyim. Şöyle bir dakika. Ah evet, chest gördüm.
Ne? Bunları al chest'e koy dedi. Koyduk. Ve labirent en son. Abi labirenti biliyorsun biraz zor. Kolay gelsin. Başarılar. Bismillah. Hadi bakalım. Hemen sağa dönelim buradan. Yanlış yol. Ben doğru yol sandım yani. Birden garip geldi. Buradan gidelim. Bu kadar mıydı lan? Vay be. Neyse kısaymış. Bu da hemen bitti. Oyun sonu buna bas demiş. Basalım. Game Mode 1. Ne? Bu map Frul Gaming'e yapıldı. Güzel olmuş gerçekten, eline sağlık. Daha fazla maplerinizi bekliyorum. Map göndermek için de açıklamada Facebook adresim var. Oradan mesaj atabilirsiniz. Oradan maplerinize bakarım ya da Skype'tan mesaj atın, hiç fark etmez. Neyse güzel map hemen TNT ile patlatalım. Çakmak al bir tane. Çakmak. Tamam, şimdi biraz patlatma keyif yapalım. Şuradan başlayalım hemen. Orada biraz hastayım, ondan aktif değilim. Patlatmaya hadi Allah basma. Şunları da patlat. Şuraları patlat. Oho. Süper oluyor patlatmak. Bura patlamaz. Ha, bura lobi. En sevdiğim yer lobi. Bu arada map güzel olmuş gerçekten, eline sağlık, onu da yeniden söyleyeyim. Hemen şöyle patlatalım. Evet tamam, patlatabiliriz. Bir kere patlatalım şurayı bir. Vay be. Lav falan aktı. Neyse güzel map'te izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.